Bir diğer kaktüsüm de bu kaktüsüm. Bu geçen sene de açmıştı. Bu sene de yine gördüğünüz gibi çiçekleri geliyor. Tikenlerin arasında kendini gösteriyor. Az kaldı açacak. Ben diyorum işte Mart ayından sonra sulamaya başlıyorum. Kasım ayında sulamayı bırakıp Mart Nisan ayında başlıyorum. Sonra balkona çıkardığımda da hemen böyle çiçeklerini görüyoruz arkadaşlar. Bence çiçek açmasını istiyorsanız kaktüslerin siz de böyle yapmalısınız. Önceleri ben de söylüyordum acaba neden benimki açmıyor diye. Kışın çünkü kaktüsler su ihtiyaçlarını kendi içlerinden barındırıyorlar. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Çiçeklerime beğenilerinizi, like'larınızı bekliyorum. Lütfen emeğe saygı olarak.